Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Kanal olduğum enerjiyle farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ile karşınızdayım. Bu videoda Başak Burcu'nun Nisan 2022 potansiyel enerjilerine, gündemlerine ve alması gereken mesajlara bakacağız. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkese birebir uyumlu olmayabilir. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Umarım enerjisi yüksek, eğlenceli ve keyifli bir açılım olur. Ben kartlarımı alarak başlıyorum hemen karmaya. Başak Burçları için Nisan 2022 gündemleri nasıl olacak? Hangi enerjiler aktif olacak? Hangi konularda gündemleri olacak? Bakıyoruz Başak Burçları. Evet, ilk kartlarımı seçtim. Enerji kartlarından da alacağım. Hemen alıyoruz. Başak Burçları için enerji kartından çektim. Osho'nun farkındalık kartından da alalım. Ne diyecek kartlar bize? Kartların enerjisi ne şekilde olacak? Ve melek mesajlarımız için melek kartlarımızdan da seçiyoruz. Bakalım Başak Burçlarının Nisan 2027 potansiyel enerjileri nasıl olacakmış? Onun için de şunu alıyoruz. Evet, kartlarımızı seçtik. Bakalım niyetimizle beraber kartlarımızı açıyoruz. Şu ana kadar efsane geldi. Başak Burçları çok güzel enerjilerle dolu bir Nisan ayı. Umarım buradaki kartlar da güzel gelir. Ama önemli olan buradaki genel açılımı gördüğüm, konuları gördüğüm alan burası. Bir yıldız gibi parlama ihtimalinizin olduğu ya da geçmişte, burada kupa aşk enerjisi de var. Gündeminizde bir kere aşk enerjisi ve güç var. Yani daha çok İş konuları ile ilgili belki somut alanlarla ilgili bir güç var. Bir de aşk konuları var gündeminizde Başak Burçları. Burada sanki şöyle bir enerji alıyorum. Geçmişten gelen bir aşka, kalbinizden o yıldız gibi gördüğünüz birisi, kalbinizden eterik bağlarla hala bağlısınız. Yani hala onu düşünüyorsunuz, hala onu anıyorsunuz ve bir türlü koparamıyorsunuz kendinizi o alandan ve o enerjiden ve kopmasını da istemiyorsunuz. Zaten elinizi kalbinizin üzerinde tutuyorsunuz. Yani burada bir aşkla ilgili, geçmişten gelen bir aşkla ilgili çok temiz duygularla, çok safiyane duygularla, sadece duygu olarak bir enerjisel bağ var ve bu enerjisel bağı kesmiyorsunuz. Çünkü onu tekrar tekrar düşünmek, hatırlamak ve yaşamak sizi mutlu ediyor. Ve bu böyle bir kişiyle denk geldiğiniz için belki adeta şükrediyor olabilirsiniz. Kendi arınmalarınızı yaşadığınız, affetme çalışmaları yaptığınız çok gözlemliyorum. Burada spiritüel çalışmalar yapıp kendini yükselten, ruhsal olarak yükselten kişiler de olabilir. Çünkü bir yıkım gerçekleşmiş, bir kopuş, bir ayrılık, bir yıkım, bir sonlanma gerçekleşmiş ama onun arkasından yeniden bir çiçekler açmış ve daha güçlendiğiniz, artık hiçbir şeyden korkmadığınız ve hem duygusal olarak hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak kendinizi enerji olarak da kendinizi çok güçlü ve kararlı hissedeceğiniz bir ayın içindesiniz. Ve bu ayın içinde size çok yakın, yani bu Nisan'ın ilk haftaları içinde de olabilir, ortalarında da olabilir, bir sizden hoşlanan ya da hayatınızda olan birinden de daha ciddiye bir adım olarak da bir teklif gelebilir. Ya da hayatınızda hiç kimse yoksa kupa şövalyesi formuyla hemen kapının önünde size hayran, sizinle birlikte adım atmak isteyen, bir araya gelmek, tamamlanmak isteyen bir kişinin varlığından haber veriyor kartlarım. Ancak buradaki eterik bağlarla bağlı olduğunuz kişi bu kişi değil. Yani burada şöyle bir seçim yapmanız gerekiyor bana göre. Ya yeniye kapı açacaksınız bu bağlardan kopup, yani kalbinizdeki bu orada sakladığınız o saf bir kutunun içine koyup adeta kalbinizde bir odaya koyduğunuz o kişi, geçmişten gelen kişi, yıldızınız gibi gördüğünüz, şans yıldızınız gibi gördüğünüz ve uğurlu bir şey gibi gördüğünüz duygudan kopmadığınız sürece bu yeni gelen fırsatları görebilme şansınız olacak. Aslında hayatınızın Nisan ayı içinde güçlü bir partner adayı mevcut veya potansiyel olarak var. Belki mevcut, siz onu görmezden geliyorsunuz, hayatınıza almıyorsunuz önünüzde olduğu halde. Veya o kişi sizin enerjisel olarak bir ilişkiye açık olmadığınızı düşünüp adım atmakta zorlanıyor olabilir. Ama şu anda bu enerjilere baktığımda gerçekten kendi içinde bir şeyler yaşayan birini görüyorum. Kendi içinde bir takım duygular yaşayan, geçmişle alakalı bir takım duygular yaşayan birini görüyorum. Bu birinin güçlü ve sözü geçen, artık kararlı bir formda bir başka kişinin de olduğunu görüyorum. Ama siz onu göremiyorsunuz. Çünkü ona açık değilsiniz şu anda. Kalben böyle bir duyguya kapalı olduğunuz için etrafınızdan gelen fırsatları görme şansınız da olmuyor. Ama buna rağmen ay boyunca kendinizi çok güçlü hissedeceğiniz, çok mutlu hissedeceğiniz bir süreçte olacaksınız. Burada sadece kartlarım uyarısı en çok dikkatimi çeken, geçmişten gelen bir aşka olan bağlılığınızdan dolayı aşkla ilgili fırsatları ya da ilişkinizi bir üst seviyeye çıkarmayla ilgili fırsatları kaçırıyor olabilirsiniz. Buna bir bakın derim. Bu alanda bir arınma ve temizlenme yapılması gerekiyor olabilir. Hemen bakıyoruz. Topluluk kartı geldi. Gücün kötüye kullanımı geldi. Bu bir uyarıdır. Çünkü bu ay çok güçlü olacağınız bir ay dedik. Bu gücü kötüye kullanmayla ilgili bir potansiyel çıktı. Buna dikkat edin. Bu alanda, bu topluluk da çıktı çünkü. Belki etrafınızdaki, ailenizdeki, arkadaşlarınızdaki kişilere karşı bu gücü kötüye kullanma ihtimaliniz var. Ya da karşınıza gelecek yeni potansiyellere karşı yaklaşımınızla bu gücü kötüye kullanma potansiyeliniz var dedi kartlarım. Aslında Başak Burçları Nisan 2022'de enerjiler, formlar çok yükselmiş. Yıldız kartı, İmparator kartı, Kupa Şövalyesi, her şey çok güzel. Fakat bu geride kalan şey birazcık önünüzü sanki bariyer koyuyor, bloke ediyor gibi bir durum var. Meleklerimizin mesajına bakalım.
Para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma, ikisinden biri. İyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme. Buradaki güç, belki burada iş konusunda da güçlü olduğunuzu söylemiştim çünkü. Buradaki güç işten kaynaklı bir güç olabilir. Bu gücünüzü kötüye kullanmayın dedi Osho'nun kartları. Etrafınızdaki sevdiklerinize, arkadaşlarınıza, iş arkadaşlarınıza karşı bunu daha pozitif ve olumlu kullanmanızı tavsiye etti. Başak Burçları için de şu an açılımın Nisan 2022 açılımının sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve takip etmenizi, aynı zamanda yeni atacağım videolardan anında haberdar olmak için de zil tuşunu açık hale getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki açılımda tekrar görüşmek üzere. Sevgili selamlarımla hoşça kalın.